Bahane olsun. Bahane oldu mu hemen.
Bizi de alabilirsiniz yalnız.
Oraya kadar yok diye çapkınlık yapacağını sanmıyorum. Ben öğrenirim bak ona
Biz de gezeriz yani. Gezmek güzeldir.
Sen de gezmeyi kapı arıyorsun kendine.
Vallahi çapkını gözünden tanırım. Burada bir tane çapkın yok.
Yok değil mi?
Yok. Ne diyorsun? Ben çapkın adamı gözünden tanırım.
Öyle derler.
Nasıl oluyor gözün?
8 kapıyı
Gözler var ya fıldır fıldır döner.
Evet.
Götürürüm ama Doğan Bey de
Adıyaman'da derler adamın. Hocam eşiniz geliyor.
Efendim, Gelsin abi, ben her zaman denetlenmeye hazırım. Bütün şeyleri hallettim.
Ben,
Doğan Bey oralarda ışık
Erkete şey yaptı hocam. Haber verdi.
Evet abi.
10 saniyem var hocam.
Ben Özlem'den farklı olmaz o.
9 8 7 6 Tehlike ufukta gözüktü hocam. 5 4
Elle o lafı çıktı.
3 Tamam.
Galiba.
Yani grup olarak. Üç kişi.
Ben en çok ona gülerim biliyor musun hocam?
Ve
Ama
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Ay, bluzu çabuk bana ver. Bluzu bana ver.
Ay.
Neden biliyor musun? Ben aslan burcuyum.
Evet, biliyorum.
Merhaba. Ne haber? İyisiniz.
Sanırım
Çalışıyorsunuz. Asayiş Berkemal.
Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz efendim, siz